Merhaba arkadaşlar. Ben çiçeklerimi yerleştim. Şöyle bakın, kohleralarımı böldüm. Yani böldüm derken hepsi bir saksıdaydı. Ben topraklarını değiştirdim. Topraklarını değiştirme bahanesiyle de ayırdım. Sonra dikenler tacım böyle toprağını yeniledim. Yeni toprak. Ve diğer çiçeklerimi de bakın şöyle göstereyim önce. Sonra dışarıdan göstereceğim arkadaşlar. Yine buraya da böyle ektiğim sukuletleri bakın ve kaktüsüm var. Bir tane daha kaktüs vardı, onu da ekleyeceğim. Şöyle bir tane kaktüs dikmiştim arkadaşlar. Onu da buraya ekliyorum. Bakın çok güzeller. Sonrasında şöyle camı açalım. Bakın arkadaşlar şöyle yaprağı güzel. Aloe veralarım yine göstermiştim şöyle. Çiçeklerimi de şöyle dışarıya iple bağladım. Demirin dış kısmına. Yine şöyle şurada bakın aşkın gözyaşı var. İki tane. Parlak Mustafa ve kalonşam var. Dikenler tacı. Bakın begonyalarımı da buraya koydum. Şöyle. Yine en sonunda da bir tane aloe vera var. Evet arkadaşlar, sizce nasıl olmuş mini bahçe? Çiçek bahçesi yaptık. Tabi daha menekşelerim ve kılıçlarımı da henüz onları da camın önüne sıralayacağım eğer yer olursa. Bakalım biraz daha düzenleme yapacağız. Havalar da çok güzel zaten. Bakar mısınız? Güneş yok ama çok sıcak. Şöyle. Köhleria çiçeklerimi de sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle minik minik yavruları oluştu. Çoğaldığında üretmeye başladık arkadaşlar. İnşallah çoğaltım yapacağım. Bazı isteyen arkadaşlarım var. Onlar için şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Video yayınladığımda size bildirim gitmesi açısından kanalıma abonelik tamamen ücretsiz. Abone olarak ve yorum yaparak, beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.